Diyelim Silsiletüllisan kitabımızın hemen sıfırdan Arapça öğrenmek isteyenler takip etsinler. Ed-dersü sabi'u yedinci ders. Konu başlığımız el aile, efradül aileyi burada tanıyacağız. Hemen ezberliyorum. Ebun, ummun, anne, şey anne baba. Ebun, baba, ummun, anne. Validun, validetun eş anlamlıları. Validun baba, validetun anne demektir. Ceddun dede, ceddetun nine. Ehun, ihvetun, ehun erkek kardeş, çoğulu ihvetun ezberliyorum müfret cemi. Uhtun kız kardeş, çoğulu ehavat. Bunları ezberleyin müfret cemi. Bunlar da birbirinin zıttı. Ammun ammetun, amca hala. Halun haletun, halun dayı, haletun teyze. İbnun erkek çocuk, İbnetun kız çocuğu. Zevcun koca, zevcetun karı. Koca, karı koca, karı koca diyoruz ya. Zevc zevce. Veledun erkek çocuk demektir. Çoğulu bakın evlat geliyor. Ve son olarak da orada utle vardı. Utle tatil demektir. Bunları kaydedin.